Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte yapı konusunu işleyeceğiz. Sözcükte yapı konusu bizim için çok çok önem arz ediyor. Çünkü ses bilgisi ve yazım kurallarında da bize çokça katkı sağlayacak. Yani ne demek istiyorum? Biz bir kök bulduğumuz zaman oradaki ses kayıplarını, ünlü düşmesi gibi ya da ünlü türemesi gibi veyahut ünsüz türemesi gibi ifadeleri de görmüş olacağız. Zaten dil bilgisini çalışırken mutlaka birbiriyle bağlantılı olan konuları bir arada çalışmaya gayret edelim. Sözcükte yapı da bunlardan bir tanesi. Özellikle ses bilgisi ve yazım kurallarında, hatta cümle türlerinde vesaire bize çokça katkı sağlayabilecek bir konu diyoruz. Şimdi öncelikle ilk başta bizim göreceğimiz konu ne? Kök konusu. Şimdi kök konusuyla ilgili şöyle dilimizle ilgili bir ayrıntıyı söyleyelim. Bizim dilimiz Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Yani bir kök var, onun üzerine ekler geliyor. Ben bu ekleri çıkardığımda köke ulaşmış oluyorum. Ama bu ekleri çıkardığımda mutlaka neye dikkat etmem lazım? Benim bulduğum kökün anlamlı olmasına dikkat etmem lazım. Ve diyoruz ki bütün ekleri atmadan köke ulaşamayız. Sonrasında kökler ikiye ayrılacak arkadaşlar. İlk başta isim kökenli sözcükleri göreceğiz. Yani bunlar eylem barındırmayan, ilkokuldan beri bildiğimiz mekmak eki alamayan sözcükler diyoruz. Ve ben buradan onu anlıyorum ki varlık ya da kavram bildirdiğini hemen görüyorum. Ve böylelikle onun isim olan bir sözcük, yani içerisinde eylem barındırmayan, fiil olmayan bir sözcük olduğunu ne diyorum? Anlıyorum. O yüzden de bunlara isim kökenli sözcükler diyorum. Sonra bakalım örneklerde bize ilk başta ilerliyor sözcüğünü vermiş. Şimdi ben ilerliyor sözcüğüne baktığımda az önce ne demiştim? Gelen bütün ekleri attığımda ancak köke ulaşabilirim demiştim. Bakalım yor ekini attım, şimdiki zaman ekini. Sonra L yapım ekini attım. Ama şurada elimde ne kaldı? İler sözcüğü kaldı. Doğru mu? Ama iler sözcüğüne ben baktığımda herhangi bir anlam barındırmıyor. Aslında bunun kökeni nedir? İleri sözcüğüdür. Ve hatırlatalım tekrardan, şurada ne var? Bir i sesinin düşmesi, yani bir ünlü düşmesi de karşımıza çıkıyor. Az önce de bundan bahsettim. Bazı konular birbiriyle bağdaşıktır ve birbiri hakkında bilgiler verirler. Sözcükte yapıda işte ben bu şekilde kökü bulduğumda ses bilgisine de aslında birazcık ne yapmış oluyorum? Şöyle bir bakmış, onu bir öğrenmiş oluyorum. Gördüğümüz gibi ilk kelimede ses kaybını da bulmuş olduk. Ama ne yaptık? Gelen bütün ekleri attık. Kalan kısma kök dedik. Dediğimiz gibi burada yor ve l eklerini attım. Elde bir tek iler sözcüğü kalmıştı. İ sesinin düştüğünü hemen gördüm. Buranın kökenin ileri olduğunu biliyorum. Ve mekmak ekini ne yapmadı? Alamadı. Mekmak ekini alamadığı için de isim olduğunu anladım ve buraya isim kökenli dedim.
Sonrasında ikinci örnekte bize yumurtladı ifadesini vermiş. D bilinen geçmiş zaman ekini attım. La yapım ekini attım. Elde ne kaldı? Yumurt. Yumurt kelimesi gördüğümüz gibi anlamlı değildir. Veyahut da bunu yummaktan alacak arkadaşlar da olabilir. Yummak ifadesine baktığımda da yine yumurtalamakla, yani yumurtlamakla alakalı bir anlam taşımıyor. O yüzden ben buraya şöyle bir baktığımda ne diyorum arkadaşlar? Buranın kökeni yumurtadır ve buradaki A sesi ne olmuştur? Düşmüştür diyorum. Yine bir ünlü düşmesini gördüm. Sözcüğün kökeni yumurta, mekmak alamadı ve yine isim kökenli oldu diyoruz. Sonrasında tuzak olabilecek sorulardan şöyle bir örnekler de yazdım. Mesela yaşadı ifadesi. Çoğu arkadaş bunu yaşamaktan alabilir. Ama böyle yaparsa hata yapmış olur. Çünkü şöyle birazcık da genel kültürünü verelim. Aslında yaşamak dediğimiz nedir? Ömürdür. Ömür kelimesi arkadaşlar Arapçadır ve biz günümüzde şu an Arapçasını daha çok kullanıyoruz. Ve bunun Türkçe karşılığı nedir? Yaştır. Eski metinlere biz baktığımızda yaş kelimesini rahatlıkla görebiliyoruz. Ama İslamiyet'e geçtikten sonra arkadaşlar daha çok ömür kelimesini kullanmaya başlamışız diyoruz. Kelimenin kökeni yaş olduğu için isim kökenli olur. Aynı zamanda sonrasında yaşamak, ardından da çekim ekini alacak. Yani kesinlikle gidip de şurada yaşamak deyip fiil kökenli demiyoruz. Sözcüğün kökeni nedir arkadaşlar? Yaştır ve isim kökenlidir diyoruz. Sonra altıncı ifade yine tuzak bir kelime olarak karşımıza gelebilir. Şimdi biz neyi öğrendik? Ekleri attık. Kalan kısma ne dedik arkadaşlar? Kök dedik. Atalım. D bilinen geçmiş zaman la yapım eki attık. Cak da aynı şekilde yapım eki. Bunu da attık. Elde ne kaldı? Sığ kaldı. Ama ne diyoruz? Bulduğumuz kökün anlamlı olması lazım ve kelimeyle de uyum sağlaması lazım diyoruz. Aslında burası nedir arkadaşlar? Isıdır. Isı gördüğümüz gibi kelime başı ünlü düşmesine de uğramış. Bunu da yine hatırlatalım. De, ne demiştik biz? Sözcükteyapı özellikle ses bilgisi ve yazım kurallarında bizim işimize yarar. Gördüğümüz gibi kelime başı ünlü düşmesini de görmüş olduk. Yani kelimenin kökeni arkadaşlar ısıdır. Sıcak da değildir, sığ da değildir, ısıdır ve isim kökenlidir diyoruz. Sonra bir uyarımız var. Bu uyarıyı ben neden yazdım? Çünkü Ö S Y M bir sınavda buralı, burayla ilgili aslında bir ne yaptı? Kelimeyi sordu. Bu da nedir? Yabancı dillerden gelen sözcükler Türkçe'ye isim kökenli olarak gelirler demiş. Evet, Türkçe zaten fiil tabanlı bir dil olduğu için, yani eylem tabanlı bir dil olduğu için genellikle gidip fiil alıntılamaz arkadaşlar. Daha çok isim kökenli sözcükleri alın, alıntılar diyebiliriz. Mesela bunlardan birisi sevda kelimesidir. Şimdi ben bu sözcüğü ekine köküne ayır dediğim zaman E, çoğu öğrenci sevmekten alabilir. Sevmekten alırsa hata yapar. Bu kelime arkadaşlar Arapçadan dilimize geçmiştir ve direkt sevda olarak alınması lazımdır. Yani burası ne diyoruz? Şöyle kısaltarak yazayım. İsim kökenlidir. Sevgi kelimesini sevmekten alabiliriz. Türkçedir. Bir problem yok ama sevda kelimesi Arapça olduğu için ne diyoruz biz arkadaşlar? Direkt kelimeyi isim kökenli almamız gerekiyor. Buna mesela örnek olarak yine Arapçadan cahil kelimesi, Farsçadan gelen lale ya da Fransızcadan gelen şoför sözcükleri de örnek gösterilebilir. Şoförün yazımına da dikkat arkadaşlar. O sesiyle ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şimdi biz e, buna örnek olarak ne diyebiliriz? Bazı harflerle kelimeler ne diyoruz? E, başlıyorsa Türkçe değillerdir diyoruz. Mesela C gibi örneğini vermişiz, cahil. L ile başlamıyormuş Türkçe kelimeler. Lale. Ondan sonra dikkat çekici bir ifade var. Men diyor. Mesela M harfiyle mesela men'i hemen söylüyor öğrenciler ama o Azerbaycan Türkçesi, biz Türkiye Türkçesiyle ilgileniyoruz. Sonrasında hocam diyorlar işte mantı kelimesi nasıl olur da Türkçe, yani Türkçe değil diyorlar. Hani işte ülkemizde de o kadar yapılan bir yemek vesaire gibi. Doğru. Mesela Sinop'ta, Kayseri'de vesaire çokça yapılıyor ama bu aslında uzak doğu yemeğidir arkadaşlar. Montu. Bu da bize Çince'den geliyor arkadaşlar. Montu sözcüğü bizde mantı olmuş diyebiliriz. O yüzden buradaki uyarıya da dikkat edelim. Ö S Y M böyle tuzakları bize kurabilir. Dediğimiz gibi sevda sözcüğü kesinlikle sevmekten alınmıyor. Arapça olduğu için tamamı köken olarak karşımıza geliyor diyebiliriz. Bunlara da dikkat. Evet, fiil kökenli sözcüklere baktığımızda tabii ki de fiil olan sözcükler hareket bildirecek, iş ya da eylem bildirecek arkadaşlar. Eğer biz bütün ekleri attığımızda bulduğumuz kök mekmak alabiliyorsa, bir eylem, bir iş barındırabiliyorsa biz bunlara fiil kökenli sözcükler diyeceğiz. Bakalım örneklerde öğrenci kelimesini vermiş. Bunun kökeni nereden geliyor arkadaşlar? Öğrenmekten geldiği için gördüğümüz gibi bakın ben de söylüyorum, mekmak alabiliyor. O sebepten dolayı fiil kökenli. Burada ama bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Öğrenci kelimesini hem ek konusuna da bir giriş yapalım. E, C C eki geliyor. Burada bir şey yok. Yani ses kaybı yok gibi düşünmeyelim. C C eki arkadaşlar isimden isim yapar. Gördüğümüz gibi öğrenmek fiil olduğu için aslında burası ıcı icidir. Şuradaki i sesi ne olmuştur? Düşmüştür diyoruz. Bu şekilde ses bilgisine de bir gönderme yapalım. Sevgili sözcüğüne geldiğimizde li yapım ekini attım. G'yi attım. Kalan kısım neydi? Sevmekti. Uyarıyı unutmayalım. Sevda kesinlikle sevmek kökünden gelmiyor. Arapça S V D kökünden geliyor arkadaşlar. Direkt isim kökenli ama sevgili sözcüğü direkt sevmekten alınabilir. Yani fiil kökenlidir diyoruz.
Diğer örneklere baktığımızda da konuşmacı demişiz. C'yi attık, ma'yı attık. Ardından ne kaldı? Konuşmak kaldı. Burası da fiil. İçecek sözcüğünde şöyle bir karışıklık olabilir. İçten geliyor bunun kökü, direkt içmek. Mekmek alabildiği için fiil ama bazı arkadaşlar iç sözcüğüyle, yani bir şeyin içiyle karıştırıyorlar. Ama buradaki anlamı zaten kelimenin içmektir. Sakınlık, sakın olarak hani bir şeyin içi gibi burayı algılamayalım. O yüzden de isim kökenli demeyelim. İçecek diyoruz zaten, anlamı içmekten geldiği için burası fiil kökenlidir diyoruz. Şimdi bir örnek sorumuz var arkadaşlar. Aşağıda verilen cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangisi kökeni bakımından farklıdır demiş. Bakalım. Erkenden uyuyup işe gidecekmiş. Şimdi ekleri attığımız zaman şuradaki miş geçmiş zaman ekini, ecek gelecek zaman ekini attığımızda elde ne kalıyor? Gitmek kalıyor. Gördüğümüz gibi T sesi de ne olmuş? D'ye dönüşmüş. Yani bir ünsüz yumuşaması var. Gitmek zaten fiildir diyoruz. Akşamleyin hastanede refakatçi olacakmış diyor. Yine aynı şekilde geçmiş zaman ekini ve gelecek zaman ekini attım. Elde ne kaldı? Olmak fiili kaldı. Mekmak alabildiği için fiil kökenli diyoruz. Şiir bahanesi onun derdi sevdalanmaktır demiş. Sakın ha sakın dediğimiz gibi arkadaşlar sevdalanmaktır sözcüğünü sevmekten almıyoruz. Kökeni neydi? Sevdaydı. Bu kelime de Arapça olduğu için burası isim kökenli oldu. A ve B zaten fiil oldukları için cevap da Ceyhan oldu diyoruz. Bunlara da dikkat edelim. Ve bu şekilde yabancı sözcüklere özellikle dikkat edelim. Buradan tuzak kurabilirler. Şimdi eklerle ilgili sıkça sorulan soru kalıplarına şöyle bir baktık. Bunlar ÖSYM'nin sevdiği soru kalıpları. Onları şöyle birazcık çözelim. Eklerle ilgili nasıl sorular bizim karşımıza gelebiliyor? Onları nasıl çözebilirim? Şöyle bir görmüş öğrenmiş olalım. Yukarıdaki cümlelerde bulunan dendan eklerinden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Şimdi şöyle dendan eki yapım eki olarak da karşımıza gelebilir, ayrılma eki olarak da karşımıza gelir ya da bir tamlama, tamlamada tamlayanın yerine de gelebilir arkadaşlar. Ekler bu şekilde farklı görevlerde farklı anlamlarda kullanılabilirler. Şöyle bir inceleyelim. Öğrencilerden birkaçı pikniğe katılmayı düşünmüyor demiş. Şimdi öğrencilerden birkaçı derken ben şöyle yerine in koysam, yani isim tamlamasındaki ilgi ekini şuraya koysam öğrencilerin birkaçı pikniğe katılmayı düşünmüyor oldu. Anlamda bozulmadı. Aslında yerine cuk da oturdu diyebiliriz tabiri caizse. Eğer bu şekilde ilgi ekini ben dendanın yerine koyabiliyorsam burada tamlamanın içerisindedir. Yani isim tamlamasının içerisindedir. Aslında buradaki görevi tamlayandır. Şöyle yanına yazalım. Tamlayan diyelim.
B şıkkına baktığımda çocuklardan bazıları uyumsuzluk gösteriyor diyor. Yine aynısı. Şöyle yerine ben ın koyayım. Çocukların bazıları dediğimde yine isim tamlaması oluyor ve A şıkkıyla aynı oluyor. Belediyelerden biri demiş. Belediyelerin biri yine oldu. Tamlayan görevinde demek ki. Ama ne diyor? Sıradan insanlar ancak bu hareketleri yapar. Nasıl insan? Sıradan. Şimdi burada sıfatın içerisinde arkadaşlar sıra sözcüğüne dan eki gelmiş ve anlam değişmiş. Değil mi? Anlam değişiyorsa gelen eke ben ne diyordum? Yapım eki diyorum. Yani ilkokuldan beri gördüğümüz konu. Çekim ekleri mesela böyle bir anlamda bulunamıyor. Yani böyle bir anlam katkısı sağlayamıyor. Ama yapım ekleri bunu yapıyor. Geldiği eklerin anlamlarını değiştirebiliyor, yapısını değiştiriyor. Burada normal sıra sözcüğüne dan eki geliyor. Sıradan insan, basit insan anlamını kattığı için buradaki dendan farklı oluyor. Yapım eki görevinde oluyor. Diğerleri ise tamlayan görevinde kullanılıyor. Ö S Y M bu tarz soruları çok seviyor ve özellikle de ne yapıyor? Bunları soruyor diyebiliriz. Biz de bunlara dikkat edelim. Şöyle yıldızımızı da yapalım. Çok da yapamadık ama şöyle bir daha yapalım. Yıldızımızı da koyalım. Böyle bir soru karşımıza gelebilir. İkinci soruda aşağıda belirtilen altı çizili sözcüklerden hangisi farklı bir ek almıştır diyor. Şimdi böyle bir soru bizim karşımıza geldiğinde düşünmemiz gereken ifade şu olabilir arkadaşlar. Yani fiilden mi isim yaptı? Şöyle yazalım. Yoksa isimden mi fiil yaptı? Veyahut isimden isim mi yapıyor? Fiilden fiil mi yapıyor gibi. Hemen inceleyelim. Tüm kışlık elbiseleri çıkarmanın vakti geldi demiş. Kış sözcüğü gördüğümüz gibi isim kökenli bir sözcük, sonra kışlık demiş. Yine ne olmuş arkadaşlar? İsimden isim olmuş. Yani aslında isim olma durumu değişmemiş de anlam değişmiş. Sadece taşıyıcı firma şantiye alanına giriş yaptı diyor. Taşımak ifadesi biliyoruz ki arkadaşlar fiil. Sonrasında bir yardımcı ünsüz alacak ve ıcı ifadesi gelmiş. Fiilmiş arkadaşlar. Sözcük ıcı ici ifadesiyle beraber ne olmuş? Fiilden isim olmuş diyoruz. Yazıcı yine bozulduğu için çıktı alamadık. Aynısı aslında B şıkkıyla yazmak sözcüğü fiil, yazıcı ise artık isim olmuş. Bu da fiilden isim yapmış. Zaten B ve C fiilden isim olduğuna göre A şıkkı da zaten isimden isimdi. Demek ki cevap A şıkkı oluyor diyoruz. Yani bu tarz soru kalıpları da karşımıza bu şekilde gelebilir. Altı çizili sözcüklerden hangisinde ım, im, um, üm eki farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar şöyle düşünmemiz gerekebilir. Şunun da rengini değiştirelim. Aslında buradaki ım, im, um, üm eki iyelik eki mi yoksa bir şahıs eki mi?
Ama hatırlatmakta fayda var. Şahıs eki arkadaşlar fiillere geliyor. İyelik eki ise isimlere geliyor arkadaşlar ve iyelik tabii ki de bir aitlik anlamı barındırıyor. Şahıs ekleri fiile geliyor ve sadece eylemi yapan kişiyi söylüyor. Şimdi buradaki bahsettiğimiz ekler iyelik de olabilir, şahıs da olabilir. Yani gördüğümüz gibi hani görüntü olarak hiç değişmiyorlar ama görev bakımından değişiklik gösterebilirler. Ben ayrımı nasıl yapıyorum arkadaşlar? İsim mi yoksa fiil mi şeklinde ne yapıyorum? Ayrım yapıyorum. Eğer bu ekler isimlere geliyorsa iyelik, şahıslara geliyor, şey pardon fiillere geliyorsa şahıs ekidir diyorum. Bakalım. Sabah saatlerinde otogara iniyorum diyor. İnmek fiil. Gayet bir eylemden bahsediyor. Demek ki burası şahıs. Sağlıklı yaşam için her sabah koşuyorum diyor. Koşmak fiil. Demek ki burası şahıs. Benim görüşümü anlamana sevindim demiş. Görüş sözcüğü arkadaşlar isim. Benim görüşüm diyor zaten. Burada ben aitlik anlamını da çıkarıyorum. O yüzden burası iyelik eki diyorum. Zaten iyelik eki isimlere gelebilir. Çünkü ben sadece isim olan sözcüklere sahip olabilirim. Kitabım diyebilirim, telefonum, bilgisayarım, işte gözlüğüm diyebilirim. Ama eyleme sahip olamam ki. Yani gidip de hani şöyle benim koşuyorum diyemem. Ben koşuyorum derim. Yani eylemi yapan kişiyi söylerim ama eyleme sahip olamam. Bu da ÖSYM'nin sevdiği sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Zaten ÖSYM hep böyle yapar. Yani konuları sana verir. Normalde sen iyelik ekini, şahıs ekini vesaire zaten biliyorsun. Ama bu iki konu arasında anlam, e, ayrım yapabiliyor musun? Sana onu soruyor. Yani bunu öğrenmek istiyor. Şahıs ekiyle iyelik ekini birbirine karıştırabiliyor mu? Mesela ileride göreceğiz. İşte fiilimsi olan sıfat fiillerle zaman ekleri birbirine karışıyor mu, karışmıyor mu? Bunları soracak bize. Çok da değiştirmediği soru kalıpları diyebiliriz. Eğer bu ayrımları bilirsek, yani iyelik ekinin isimlere geldiğini, şahıs ekinin fiillere geldiğini bilirsek bu tarz soruları çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Evet, sözcüğün yapısıyla ilgili ilkokuldan beri zaten görüyoruz arkadaşlar. Sözcükler üç şekilde e, yapıya sahip olabilirler. Birincisi basit, diğeri türemiş, üçüncü ise birleşik diyoruz. Basit yapılı sözcükler ek almayabilirler. Aldıklarında ise sadece çekim eki alırlar. Yani anlamı değiştirecek olan, değiştirebilen yapım eklerini almazlar. Biz bunlara ne diyoruz? Basit yapılı sözcükler diyoruz. Mesela yol sözcüğüne lar gelmiş, çokluk eki gelmiş arkadaşlar. Bu bir çekim eki. Yani sözcüğün yapısını değiştirmemiş. O yüzden basit. Telefon İngilizceden bize gelen bir sözcük. O sebepten dolayı direkt isim kökenli olarak alıyoruz. Hatırlayalım, unutmayalım ve gördüğümüz gibi hiçbir ek almamış, basit. Kalem sözcüğü Arapça. Hani bunları bilerek söylüyorum, akıllarda yer etsin diye. Kalem sözcüğü Arapça ve hiçbir ek almamış, direkt isim kökenli ve basit yapıda. Dağlar sözcüğü de lar çokluk ekini almış. Gördüğümüz gibi lar çokluk ekini aldığı için çekim eki almış oldu ve o yüzden de bu da basit yapıdadır diyoruz.
Türemiş yapılılar için ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunlar yapım eki alabiliyor. Yani isimden fiil olabiliyorlar. Yapım eklerini alınca anlamları değişebiliyor gibi. Mesela yol, gidilen yol. Sonra ne diyor? Yolluk. İşte bu yoldayken değil mi? Yanımızda bulundurduğumuz erzak diyebiliriz. Mesela yolluk. Sonra kalem, kalemlik olmuş. Ne diyoruz biz buna? Kalemi koyduğumuz kutu. Anlam değişmiş. Sudan suluk, işte suyu koyduğumuz kap ya da dağdan dağlık arazi dedi. Mesela gibi. Yani gördüğümüz gibi türemiş yapılı sözcüklerde köklere veyahut da gövdelere gelen ekler yapım eki olup sözcüğün anlamını ne yapıyor? Değiştiriyor. İşte ben bu tarz sözcüklere ne diyorum arkadaşlar? Türemiş yapılı sözcükler diyorum. Birleşik yapılı sözcüklerde ise iki sözcüğün birleşmesi söz konusu. İşte cumartesi sözcüğüne ben baktığımda aslında burası ne? Cuma ertesi. Gördüğümüz gibi burada bir ses kaybı da var. Ondan sonra kızıl ırmak. Hasta olmak değil mi? Yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiiller. Hasta olmak, tepesi atmak, anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyoruz biz buna. Yani kelime anlamını yitiriyor. Normalde kimsenin tepesi atmıyor baktığımızda. Bir deyim var, bir mecaz var. Yani tepesi atmak çok sinirlenmek anlamında kullanıldığı için biz buraya da birleşik sözcük diyoruz. Evet, örnek sorulara şöyle bir bakalım. Ne yapmışız? Bir kolay bir zor demişiz. Altı çizili sözcüklerden hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır demiş bize. Yapı dendiği zaman bizim zaten ne aramamız lazım? Basit. Ondan sonra türemiş veyahut da birleşik sözcükleri ne yapmamız lazım? Aramamız lazım. Kahvaltısı ve manzarası güzel bir mekandı demiş. Biz bu sözcüğün kahve altı sözcüklerinin birleşiminden olduklarını bilelim. Gördüğümüz gibi E sesi de düşmüş. Bir ünlü düşmesi de yaşanmış burada. Cumartesi sözcüğünü az önce söylemiştim. Cuma ertesinden geliyor. Burası da birleşik. Sonuçta o da biliyordu böyle olacağını demiş. Son ve uç kelimeleri birleşmiş arkadaşlar. Burası da birleşik sözcük. Öğretmen olmak onun için farklı bir sevdaydı derken öğretmek fiiline men yapım eki geliyor arkadaşlar ve sözcüğü fiilden alıp ne yapıyor? İsim yapıyor. Burası sadece türemiş. Bir birleşiklik söz konusu değil. D'yi cevap olarak işaretliyoruz. Yılbaşı sözcüğü de yıl ve baş sözcüklerinin birleşiminden oluştuğu için birleşiktir diyoruz. Sonrasında verilen cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yapısı birleşiktir diye bize sormuş. Şimdi şöyle, bu soruyu ben bilerek yazdım. Neden? Çünkü biraz da tuzaklı bir soru. Şimdi ben bütün şıklara şöyle bir baktığımda arkadaşlar aslında bütün kelimeler tek gibi duruyor ve hiçbirisi de az önceki gibi hani kahve altı, cumartesi gibi öyle birleşik, bitişik durmuyor. Doğru mu? Şimdi burada şıklara şöyle bir bakalım. Azimle çalışıp iyi bir sonuca varacağını umuyoruz diyor. Ummak fiiline U yardımcı sesi, yor şimdiki zaman ve us birinci çoğul şahıs eki gelmiş. Bugünlerde biraz yorgun görünüyordu diyor. Yormak fiiline yorgun yapım, yani gın gin gun gün yapım eki gelmiş. Burası da türemiş oldu. İlki zaten basitti. Niye? Zaman ekini ve şahıs ekini, yani çekim eklerini aldığı için basitti. C'de iyi bir tatil planı yapmışlardı. Yapmak fiiline zaman eki gelmiş. Mışmış, geçmiş zaman. Sonra lar şahıs eki gelmiş. Ardından da d geçmiş zaman eki gelmiş diyoruz. Bunların hepsi çekim eki olduğu için burası da basit oldu. Konuyu bir kez daha dinlemesine rağmen kavrayamamıştı diyor. Evet. Şimdi cevap burada. Neden? Şimdi kavramak fiiline şöyle yazalım. Y <clears throat> kaynaştırma ünsüzümüz gelmiş. Sonra bir ama eme var. İşte mıştı demiş bize. Şuradaki ama eme bizim için önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü burası şöyle kısaltarak yazıyorum. Yeterlilik fiilinin olumsuzu arkadaşlar. Yeterlilik fiilinin olumlu hali neydi? Ebil, abildi. Doğru mu? Ebil, abildi. E bunun olumsuzu, yeterlilik fiilinin olumsuzu neydi? Ama emeydi. Yani burada aslında yeterlilik fiili, bakın kavramak fiili ile yeterlilik fiilinin olumsuzu birleşmiş oldu arkadaşlar. Şöyle artıyı da koyalım. Değil mi? Yani kavramak fiiline yeterlilik fiili geldiği için burası birleşik yapıdadır diyoruz. Ö S Y M böyle soruları sormayı seviyor. Ben de özellikle e, bu soru kalıplarını e, kullanıyorum. Gördüğümüz gibi tek durabilir, hiç şöyle birleşik gibi durmuyor. Ama dediğimiz gibi ben yeterlilik fiilini bilirsem, ardından e, fiilin kendisini de görürsem bunların birleştiğini anlayacağım. Mesela kavramayacak sözcüğünde böyle bir durum yok. Kavramak fiiline M M A olumsuzluk eki gelmiş. Ama eme yeterlilik fiilinin olumsuzu. Bakın yeterlilik fiili diyor. Değil mi? Ama bu sadece fiillere gelen olumsuzluk eki. O yüzden E şıkkı birleşik olmuyor. Doğru mudur? Ama D şıkkına ben baktığımda e, cevap da bu zaten. Niye? Çünkü kavramak fiiline yeterlilik fiilinin olumsuzu gelmiş diyoruz arkadaşlar. E, bu konuda da dediğimiz gibi bu soru kalıplarına çokça dikkat edelim. Ö S Y M çok seviyor böyle soruları ve buradan bizi tuzaklara düşürmeye çalışıyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.